Bu adamlara güvenebiliriz değil mi Şahin? Bir aksilik olmaz.
Merak etmeyin. Sizden haberdar değiller. Olur da yakayı ele verirsek de işi sağlam aldım.
Güzel.
Adamlar firari. Bu gece botla Yunanistan'a geçecekler. Yakalanmaya fırsatlar olmayacak.
Her şeyi düşünmüşsün Şahin. Şaşırttın beni.
Bu gece haber gelir.
Aa, uyandın mı sen?
Ne yapıyorsun sen burada? Ben sana buraya girme demedim mi? Çık. Dışarı. Hadi.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun sen kaşla göz arasında ya?
Ne var ya? Ne var? Karaçayların gelini değil mi bu? Kolye de mi almayalım kendimize?
Ya zaten bir çanta dolusu para var elimizde. Daha ne istiyorsun? Hem Cemal tekneyi ayarlamaya gitmedi mi? Az sonra gideceğiz. Hadi elini çabuk tut.
Cemal'e payını verince görürüm bir çanta dolu parayı. Zaten bütün işi biz yaptık. Ona kalsa bizi yakalatıyordu. Bak Memo, sana 2 dakika bir şey diyeceğim. Dinle beni olur mu? Bir taşla iki kuş vuracağız. Arkada iz de bırakmayacağız. Kemiksiz cillop para. Ne dersin? Bak şimdi şöyle yapıyoruz.
Abişko. Bak sana çay yaptım. Gergin bir gece geçirdik. Güzel güzel iç, mışıl mışıl uyu diye.
Sağ ol. Sen şimdi merak edecek bir şey yok mu diyorsun yani?
Ya ben demiyorum vallahi. Cemre dedi işte, haber verdi tamam. Sakin ol artık. Abi bir şey soracağım. Siz bu boşanma kararını birlikte mi verdiniz? Yani hiç boşanmak isteyen bir insan gibi davranmıyorsun da.
Ya ne yapayım Damla? Merak da mı etmeyeyim yani? Hayatımdan tamamen çıkartayım boşanıyoruz diye.
Onu bilmem de kalbinden çıkaramadığın ortada.
Saçmalama.
Abi yapma. Çocuk değilim. Kandırmayalım birbirimizi. Bu kadar merak ediyorsun, endişeleniyorsun. Belli ki hala Cemre'yi seviyorsun işte. Yani bu kadar severken ne bileyim yazık değil mi? Sen boşanma kararından emin misin gerçekten?
Eminim.
Öyle olması gerekiyor.
Ama sen hala...
Ne fark eder Damla? Ne fark eder? Ben hala köpek gibi seviyor olsam bile Cemre'yi ne değişir ki? Tek başına yeter mi benim sevgim?
Yetmez mi gerçekten? Yani bir yol bulunmaz mı? Kalp öyle deli gibi çarparken harcamaya kıyabilir mi insan?
Olmuyor işte bazen. Sen ne yaparsan yap olmuyor. Bazen gidenin arkasından bakmaktan başka çaren kalmıyor.
Ayarladım tekneyi. Bir saate çıkıyorlar.
Tamam.
Yalnız acele etmemiz lazım. Daha kızı alacağız.
Tamam, ben eşyaları toplarken sen de bir kıza baksana ellerindeki bağları çözmüş mü ya da sağlam mı diye. Hadi.
Gazı açtım. Gider ayak zehirlenmiyor. Yazık be, amma korktum.
Merak etme ablacığım, kısa sürecek.
Çene yapma, çene yapma.
Hadi. Bavulu da al, bavulu da al.
Söyle.
İş tamamdır. Gözün aydın.
Neredesiniz lan? Neredesiniz? Şanslı günündesin. Sayemde ölümden döndün. Kalk. Kalk. Kalk.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Yürü kalk. Kalk.
Bırak beni.
Kalk, seninle daha işimiz bitmedi.
Bırak beni. Bırak. Yardım edin. Yardım edin.
Belli oldu. Sana biraz zor kullanacağız.
Yardım.
Yürü. Yürü.